Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Stickman oynayacağız. Ama hileli Stickman oynayacağız. Hileli Stickman oynayacağız arkadaşlar.
Yok abi, ben size bir daha böyle aksiyon kaçırı böyle bir bölüm yapmayacağım artık videolarda.
Hileli yani, bu istediğin kadar şey falan olabiliyor.
En son videoda o kadar büyük bir şey.
Abi ses, müzik falan her şeyi kapatalım.
En son video 150 bin izlenmiş.
Arkadaşlar bugün hileli oynayacağız ama biz
Yani videoyu izleyen 10 bin tane video.
ilk başta hile yapmayacağız.
Madem beğenmiyoruz, ben de böyle bir şey yapacağım abi.
Geleceğiz.
Böyle beğeniyorsun çünkü.
Şöyle
Al.
birkaç tane şey yapacağız.
Archidons, fire!
Arkadaşlar bugün aslında bir de Granny 3 atacağım.
Bug'ları, bug'ları videosu
Granny 3'te ya bildiğiniz gibi işte.
Granny bug'ları bulmam çok hoşuma gidiyor. Yani biraz bir yerlere düştük ama yapacak bir şey yok yani. Çok Granny videosu çok seviyorsunuz, çok izleniyor.
Attack!
Yepyeni Granny bug'ları, yani bug'lar 25. Muazzam bug'lar var bazı.
Gold is great. Stay behind for in a mortar. I'll take care of this. I'll take care of this. Gold is great. Archidons, fire! I'll take care of this. I'll take care of this. I'll take care of this. Gold is great. Stay behind me. Gold is.
Oğlum ağzına sıçtım.
Orada
Arkadaşlar oyunun ağzına sıçtık şu an.
yani nasıl gideceğiz abi oraya?
Kapatacağım çünkü ağzımıza sıçıyor lan.
Yanlış yapma. Yani çocuklar bir tane bug yaptı.
Hah ananı.
Biz bakacağız, adam nereden?
Aa geldiler.
Ha burada. Adam baba burada eğildi.
Abi bir tane altın muhafız olacağım ben.
Düşer mi?
Sikin beyler.
Oha, ne yaptım burada?
Sikildi. Sikildi.
Ne?
Sikildi. Sikildi.
Ananı sikerim. Oğlum bir peşime yakalanma sesi duydun mu sen? Duydun mu? Çekmece açıktı, bir yerime gidiyor. Adam büyük ihtimalle o bildiğimiz klasik bug'lardan birini yaptı. Bir anda duvar kendini kurtardı.
Ben burada duracağım aga.
Direkt yapanı orada izlersiniz. İşte şu var ya bak şu. İşte direkt
Anasını sikecekler.
şu var ya, onu yapmış büyük ihtimal. Oğlum bu bizi duyuyor mu ya? Görmüyor ve ses gelmiyor. Hani dır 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 diye ses yok.
Sesi geliyor mu bak. Aa geliyormuş. Abi sakal gitti, sadece bıyığı bıraktık. İğrençim ya. Sırf yüzüm yüzünden bir dislike'a basar mısın? Hani burada kadınlar diyecek ki yani kadınlar diyecek Furkan tip ne ama? Tip nedir? Kadın kadındır, çiçek babandır ha. Bu formayı da bayağı bir yıldır falan giymiyorum.
Agalar gelin.
Yani fakir sanmasın.
Ya bugün Granny 3 atacaktım arkadaşlar. Bir de özellikle olarak Stickman atalım dedim.
Koş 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 koş. Abi ben bu kadar çok kasıyorum ya, normal mi?
Bir de göre box'u atacağım aga.
Ananın.
Beyler sikin. Sikin.
Aha.
Atın mızrakları.
Duaları kabul oldu.
Atın.
İçine kesin kaybettik.
Sikin.
Bak şimdi yapıyoruz.
Anasını sikeyim atın.
Bak adam hala.
Ananı sikeyim. Kime vuruyorsun lan sen?
Ananı yapamadım. Puh, olmadı oğlum.
Orospu.
Gelecek şimdi.
Siktik, eline verdik.
Ananı. Lan oyunun. Oyun niye kasıyor baba ya?
İşte arkadaşlar GIF seçenekleri ayarı. Buradan arama çubuğuna gelip buradan GIF yazdığımda GIF düzenli seçecektim.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Kazandık.
Ne hale gittin oraya ya? Ya işte. Ya s**ersin sen hadi ya. Sabahtan beri bahsediyorum. Vallahi vuracağım tokadı ya. Vallahi sinir oldum kendime. Bug'ı unuttum anasını. La hadi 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 darlandım hadi. Bayağı yaptım. 2,5 saat. Şu an kaydı size söyleyeyim.
200 lira kazandık amına.
33 dakika Allah bilir siz 3'tesiniz.
Neyse arkadaşlar bugün
Unisex ayarlarım bozulmuş. O yüzden olmuyor zaten.
arkadaşlar acaba şey mi oynasak?
Abi kafa yorur.
Böyle iyice şey oynayalım.
O yüzden boş kafanızı yormayın. Olmuyor.
Şundan bir tane birkaç tane oynayalım.
Falan filan iyi izleyin. Başka bir işiniz yok sizin. Bir de like at. Abone ol.
Oh.
Yapma. İyi ben atıyorum para at. Sana ne? Alttaki FPS'i görüyor musun? Lan 60 FPS oynanır mı bir oyun ya? Neyse biz çok vakit kaybetmeden direkt bug'ımızı yapmaya başlayalım.
Abi bir tane bir şey etkinlik seçeceğim.
Abi nasıl oluyor ki ya?
Seçtim. Tamam.
Abi yapamıyorum. Niye evladı söylememiş ya?
Bu ne lan?
Adam yukarıda yabancıydı.
Aa, kılıçlı adam yok. Oh.
O bug yapalım ben siparişsiz. Adam söylemiyor. O araya söylemiyor.
Ananı sikeyim.
Ben kendi bug'ımı bulmaya çalışıyorum ya. Nasıl geçeceğiz biz burada?
Abi bir dakika bir şey diyeceğim de.
Neredesin? İt oğlu.
Bunlar ne bok yapabilecek?
Gel kitap bırakalım.
Abi çağır şuradan muhafızları. Aradan da kendime bir tane muhafız seçeceğim.
Niye yapacağım? Bakalım yapacağım, aynısını yapacağım.
Altın muhafız bana göre çok iyi.
Böyle adam da aynı yerde var. İzle, izle, izle.
Biraz okçu gönderelim dayı. Ondan sonra bunlar gelecek.
Ya kolta.
Bize vuracaklar. Bak bak bak.
FPS gördün mü? L'ye basıp genel dur.
Otistiklere bak hele.
Videonun en koltuğu sabahtan beri dislike atıyorsun.
Sikin lan. Gelin. Saldırın.
Like atmışlar. Dislike atıyorum. Öbür bug'ımıza da geçiyoruz.
Ben bir şey yapmama gerek yok zaten. Şuradan da sinirli açarsak. Hah, anasını sikeriz böyle. Seni de ben atayım dedim.
Öbür bug'ımızı izlediniz. Direkt yani oyunu direkt geçebiliriz.
Hele o yüzden kılıçlı adam eklememişler köpek evlatları.
Ben zaten böyle bizim bildiğimiz tahta bug'ları oluyor ya klasik genelde.
Hadi abi hadi.
Bitiyor.
Hiç kimse gelmeyecek zaten.
Tahta bug'ları çok oluyor bazıları ama işte şu an boş yapıyorum işte video biraz uzasın diye.
De izliyorsunuz işte enayi. Koş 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 koş. İlk önce elimize tahta oldu.
Of of, hadi kanka hadi.
Oradaki tahtanın
Hadi ki çok sıkıcı olmaya başladı.
hızlı hızlı abi. Ama önce şuraya.
Ananı sikeyim, geliyorlarmış. Ben bunları tek de alırım ki.
Ver anahtarımı. Kalk kalk. Bak ben böyle şöyle ufak şeylere gelemiyorum böyle sinirime dokunuyor böyle. Anladın mı?
Bunu ben tek başıma da alırım anasını satayım.
Kalk mısın sen ya? Alo! Kalk lan. Kalk dedim mi kalkacaksın? Yemin ederim seni üçe bölerim ha. Şuraya gel anahtarı ver anahtarı şimdi. Benim bakmamam mı lazım acaba? Bak ben sinir ayar oluyorum ya. Senin de ananı bacını buraya kadar getirdim. Geri gidip tekrar şey yapmış. Bunu bacın var ya, o bacın var ya senin o. Şunu vereceğim işte.
Bu kadar.
Ne oluyor ya? Burayı açtık abi. Hemen bir geliyor bu.
Yuppi. Abi çok kolay.
Koştu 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 koştu.
Son bir iki tane daha oynayak çıkarız sonra.
Şöyle tahtanın ananı. Ya tahtayı niye bilerek atıyorsun ki?
Bunu oynadık abi.
Lan lan! Abi tahtanın üzerinden çıkamıyoruz ki ya. Muazzam koydum ben. Yemin ederim içimde öyle bir his vardı zaten. O yükseklikten düşmedik. Siz bilirsiniz. Allah senin bin belanı versin. Allah ne yaptım ben? O düşüşü zaten biz burada yapıyoruz mantıklı bak. Burada yapıyoruz o düşüşü. Aynı düşüş çünkü. Burada düşmememiz lazım. Tekrar burada belimizin kırılmaması lazım bak. O yüzden şuraya yapışa yapışa gitmemiz lazım. Oh tamam bak şimdi şu an adam akıllı ben anahtarı bile bile yapayım. Şöyle bir yanına gidersen. Oğlum ne kadar büyük lan şuna baksana. Şu an olmama ihtimali diye, olmama diye bir bahanesi yok. Şu an 1'de 0 gidiyoruz buglarımıza.
Tamam abi.
Adam nasıl tek tek oynuyor ya?
Düşmanı yok et.
Ya ananı Adam bir de edit yapmış ya utanmadan. Onun ben anası ya bu nasıl bak becerdim ya. Aha. Aha. Yes. Kayın gerçekten oyunu bitirmekten çok.
Oh. Çok sıkıcı gelmeye başladı ya.
Bana niye yapışıyorsun ya?
Birkaç tane altın muhafız çağıracağım. İsimlerini bilmediğim için.
Oldu. Ama üzerine çıktı. Kayar ya.
Bir de altın okçu çağıralım.
Ay artık. Yemin ederim. Bozulmuşlar.
Zaten sınırsız paramız olduğu için abi sıkıntı yok. Ya ne yapabileceksin ki dayı? Bir dakika lan.
Bak sinirlerim tavan bak yemin ederim bak.
Şu nasıl oluyor dayı?
Bak bana bir şeyler oluyor bak. Allah çarpsın bir şeyler oluyor bak. Lan kendi benimle dur. Bak size şu an neye sinirli gelebilir ama bak şu an kollarım böyle stres altında böyle. Anladın mı? Allah çarpsın hepsini yaptım ya. Bak çıkıyorum şu an. Lan ne var da kayıyorsun orada?
Lan! Bak ben yemin ederim bir şeyler oluyor bak, bir şeyler oluyor bak, bir şeyler oluyor bak. Başka bir şey demeyeceğim. Eğer olursa olsun, oldu olmadı. Oldu falan. Bu şerefsiz kolpa sıkıyor. Tahtanın şu biraz yukarı çıktığı zaman hemen aşağı. Aşağı atıyor kendini ibnenin oğlu. Ben şu an bak deneyeceğim. Şu an kendi kendime şu an deniyorum.
Bakalım abi bunda ne vardı? Bir dakika, ne vardı burada?
Hadi Allah'a emanet. Öbür bakımıza geçelim. Bu bakı yapanın hakkım helal değil.
Bu etkinlik mi? Yok değil.
Şimdiki bakımız çok piyas. Şimdi
Anneniz.
lan bak utanmadan bir de vuruyor ya. Ben yapamıyorum bak. Böyle bir bak. Nasıl bak bak. Şimdi gideceğim şimdi. Şimdiki bakımızın yani çok da bir önemi yok.
Abi o hangisiydi ya?
O yüzden ben kaç dakika verdik gösterdim. Uyudum zaten, ağzımı açtım.
Of of. Hadi ki video izliyor ya.
Şimdi hepsini geçelim. Evet, inşallah anahtar vardır şurada.
Adamlar izliyor.
Hadi lan. Dinleyecek lan. Yemin ederim bir şaka yapıyoruz. Hadi her zamanki bir yer, ananı her zamanki hiçbir yer bir şey yok.
Abi bu da değil. Üf, anneni uçayım hemen.
Gözümü karardığını size yemin edebilirim. Bunun içi boş mu? Bu ne ya?
Ama bu ne?
Yarın görüşürüz.
Oo.
Sonraki günden selamünaleyküm. Biraz daha sakin değil. Tam da terk etmek bu yerleri. Kamera ayarı komple bozulmuş. Böyle miydi? Daha güzeldi bu. Bak her yerde güneş vuruyor şimdi yüzüm aydınlık ya. Bakımızı unutmuş olanlar vardır diye tekrardan bir izletiyorum kısacası. Weapon'dan işte bilmem ne bilmem ne. Hiç geldim üstüne bir gösteriyorum olacak.
Allah'ım.
Weapon'dan o şeyi vurabiliyormuşuz yani. Çok gereksiz yani. 3 adım at o delikten vur, oradan falan abi. Yapacak bir şey yok. Aha da Allah'a da şükür ya. Dün yemin ederim 2 saat bunu aradım ya. Yazık günah da ya. Aldık şimdi tabancamızı, buradan gelip o delikten vuracağız. Ama ben şu an bug'ı unuttum. Bir tek atacağım lazım. Tam nerede? Oyuncu çekeyim.
Buydu abi herhalde.
Çok şuradan mıydı? Tam şu nereydi ya? Tam şurada herhalde.
Evet doğruymuş. Hani ne gerek var ki yani? Bak şuradan da vurabiliriz aslında. Ama buradan böyle direkt getirebiliriz. Direkt buradan eğilip acelemiz mi var? Ve buna tak. Doğru al içinde artık. Ne yararlı mezarını artık.
He bu abi.
Başka bir şeyler Şimdi oldu.
Bak abi bu iki tarafta bunlar var, bir de bunlar var.
Öbür bug'ımıza geçelim.
Anam da var.
Granny'nin ya da zil veya yer çatırdama sesine gelmediği oluyor. Bunu engellemek için zil ipi veya çatırdayan yerin üzerinde eğilip kalmak gerekiyor. Bunu yapınca böyle yere vuran gibi ses çıkıyor.
Şimdi izlediğiniz bak dünyanın en fiyasko bug'larından biri, yani en fiyasko bug'larından biri. İşe yarayamayacağını söylüyorum burada. Diyor ki işte yani iyi izlediniz. Ama yine benim ağzıma dönüyor. Bazen buradan geçtiği zaman gelmiyor ya bu. Böyle üzerinde rrrr diye durunca bak bunun gibi neredeyse bazı şeylerde gelmiyormuş. Deneyelim hemen. Şöyle olduğu zaman daha hızlı geliyor.
Aa bak onun adamları da var.
Ya bu bug'ı bizim yapmamız hata, yemin ederim. Bunu bug yapanın kendine saygısı yoktur ya. Bak çalışıyor mu? Yani çalışmamış bir lüks yok zaten. Daha yararlı bir bug'larına geçelim.
Lan.
Bunu ne yaptıklarını biliyorum. Hadi direkt gidelim. Şimdiki izleyeceğiniz bak yemin ederim bak bu kadar yararlı olamazdı.
Ben bunu tek başıma da alırım bak.
Olursa muazzam bir şakşakiye bir işe yarama stili oldu. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ben bilmiyorum şahsen. Ananı Allah-u Teala ve vekil. Görüyorsunuz değil mi salaklığı? Tamam buraya hemen gelsin bir. Bu arada dünden daha kötü bir hasta oldum. Bir geçmiş olsun belki dersiniz yani. Belki geçer. Hızlı gel. Bak şurada ses olmuş. Ya koş. Oraya gitti. Benim hatam büyük ihtimal çünkü çok yakın durdum oraya. Abi hasta hasta öksüre öksüre ederim boğazım çıktı götüme girdi ya. Ciğer kalmadı insanda ya. Bir daha deneyeceğiz abi.
Bak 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 bir de çağırıyor, yarra bandına bak. Yarra bandına bak.
Daha uzakta durayım.
Yarrak bandına bak.
Sana kalsın anladın mı?
Beyler atsanıza mızraklarınızı.
Evet. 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 Aa! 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 Lan bu nasıl yapıyor o zaman ya? Bununki burada duruyor. Benimkisi bir anda şey yapmamı yani daha nesne bulup bir daha gideceğim abi oraya ben. Son kez deniyorum abi.
Sikeceğim ki.
Olması lazım istiyorsa ekstra mod ama sikik gelmez ya.
Sikeceğim. Hepinizi sikeceğim.
Bak şimdi gidiyoruz hemen.
Sikin zombiler. Zombiler hamile bırakın zombiler. Zombi ordusu oğlum.
Oldu lan. Vallahi oldu lan. Saçma bir şekilde gelmiyor.
Zombi sevişmesi oluyor orada.
Başka bir yerde ses yaptıysa acaba biliyor musun?
Of.
Yoksa gelmiyor mu? Yoksa buraya hapsederiz. Kanalizasyon Kapıdan kaçarız. Arabayı unutun bu durumdayken. Şimdi başka ses yapacağım, bakayım gelecek mi? Hayır. Orada hapsettik abi. Mükemmel. Lan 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 kayboldu. Ananı avradını. O düşürdüğümüz şey kayboluyor. Yani o yaptığımız şey en baba 1 dakikalık ya da 1,5 dakikalık olay. Yani ekstrem moda 1,5 dakika kazanmak istiyorsa olan şeyi yapabilirsiniz.
Anne.
Bence güzel bak. Riskli bir olay ama olursa da 1 dakika 1,5 dakika kazandıracak bir şey bu. Bu bug'a puanım 10 üzerinden 0. Öbür bug'ımıza geçelim.
Öldü.
Öbür bug'ımız bu olayın aynısı. Sadece üstü bir şey olacak ama hoş bug.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle stickman oynadık.
Neden? Çünkü üst katlamayı bizi önlemesi. Kaç hemen koş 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 koş.
Stickman'ı birkaç defa yani size beraber bitirmeye çalıştık. Zaten bitirmiştim.
Hadi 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 hadi. Yaptım.
Ya zaten son bir tane kaldı.
Aha geldi, aha geldi ya.
Onu da yapmak için yeni hareket falan diyor işte.
Diyorum ki oraya bir şey koydu. Lan bu kayboldu mu geldi.
Hepsi de zor, çılgınlık bir şekilde.
Kayboldu diye gelecek mi? Yani arabayı gaza basarken frene basarken freni şeklinizi fırlarsınız. Yani siz rahat olun ya. Öyle bir şeyler oluyor ya, bak öyle bir şey olacak.
Öyle işte arkadaşlar.
O kayboldu mu gelecek mi?
Bugün videomuzun sonuna geldik.
O gelecek ya mal. Hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Gölge eksi Edgar kanalına abone olmayı unutmayın.
Aha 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 aha.
Hepiniz çok seviliyorsunuz.
Görüyor musun?
Allah'a emanet.
Kaybolduğunu anladı gibi peşimizden.
Bay bay.